Лес с деревьями до луны, дождь в лоб мелкими каплями прогонит гостей, и среди всех своих остались лишь самые стойкие на мятой траве, устеленной покрывалами. Вокруг все выпито, скурено. Девчонка с глазами пьяными, ответь, что ты задумала? Когда я шел на дым костра в полной луне по глухим местам, шорох теней, и тут же на мой крик друзья кричали в ответ, впереди сверкал пламенный свет. Эй!
Estonya Açık Hava Müzesi. Şimdi müzeye girdik. Müze haritası burada. Büyük bir köy. Eski Eston köyü. Amil ne gülüyorsun oğlum? <laughs> Komik mi? Ver kanki. Böyle çok güzel iki tane büyük ev var. Çatılarını yakından göstereceğim size. Burada açıklaması. Farmstead ne demek lan? Çiftlik neyi bu? Rusçası neymiş? Dvor. Avlu.
Hayvanların kaldığı yer.
Aynen. Benim en sevdiğim çatı türü Estonya'daki. Bakın sazlıktan yapılma bunlar. Yapımı da çok zor. İnternette detaylı videoları var. Çok büyük emek ya. Bu koca devasa çatıyı şu sazlıktan yapmak. Ama zamanla çürüyor bunlar ve bunların sürekli değiştirilmesi lazım. Burada hayvanlar. Burada kuyu varmış eski bir tane. Burası ahır sanırım ya. Ahırımsı duruyor. Ne bu? Kuyumsu da bu nasıl aşağı iniyor acaba? Ha, burada derin değil. Belki eskiden açıkmıştır. Ama şu sistem odundan yani. Evlerin birinin içine giriyoruz. İçi boş gibi duruyor, bakalım. Çatısı çok büyük. Bu eski evin şeyi, temeli nasıl yapılıyor odunların üstüne. Çok büyük uğraş ya. O zamanlarda tüm bu odunları kesip koyup yapmak. Burada gösteriyor hangi aletlerle nasıl yapıldı.
Bakın eskiden odalar bu yanıyor. İşte bu which one? This is the heater. Bu böyle oda gibi olan şey soba. Bunu yakıyorlar ve tüm evin içi ısınıyor. Ocak burada, masa burada. İşte mesela burada da bakın hayvanlar için yine samanlar da içeride tutuluyor. Çünkü ıslanmasın şeyde diye. E, yağmurda diye. Isıtan içeriği bu. Bu devasa yapı. Bildiğin taş yani. Ya bakın buradan yukarıya geçişler var. Tırmanıyorsunuz yani kat kat aslında. Evet Amir'cim bunun hikayesi neymiş?
Yemek pişirmek şey bir şey.
Süvekök. Aynen yaz mutfağı alan direkt. İçi de zaten bir şey yok. Tallinn merkez tek oda üç yüz lira. <laughs> Duş tuvalet yok. <laughs> Ümit Özdağ'ın Suriyelileri geri göndereceği mekanizmayı bulduk.
Komik mi lan bu? He? Şu anda kendini çok mu komik zannediyorsun lan?
Bu bitkileri saunada kullanıyorsunuz. Birbirinizi dövüyorsunuz. Bunları ıslatıp ıslatıp soğuk suyla. Sauna şimdi içerisi yüz derece. Ee, soğuk suda bunları ıslatıp birbirinizi dövüyorsunuz ve Amil de şimdi kan dolaşımını arttırıyormuş. Olay oymuş. Burada, burası da muhtemelen saunanın dinlenme köşesi gibi bir şey. Çatı hala dediğim çatı. Muhteşem sazlıklar. Çok yanık kokusu var burada. Burası kesin saunaymış. Şuralarda bir yer sauna var. Eskiden de insanlar eğlenmeyi biliyormuş. Şöyle bir salıncak var. Sonradan yapılmış da olabilir gibi duruyor. Şu an bu eski hana girdik. Amil eski filmlerdeki şeyler var ya böyle çat koyuyor. Değirmen çok eski ama çok iyi korunmuş. Şöyle büyük bir harita var. İnsanlar bakıyor. Bugün burada özel bir etkinlik var. Balık ve soğan marketi. İşte şurada bir yerde balık ve soğan satıyorlar. Deniz temiz ama güzel duruyor. Heh, düşürdü. Şu düşenlerden alalım.
Saray elması ya.
<laughs> Aksaray elması var. Ulan hayatımda Aksaray'a gittim mi? Evet, elmalarımızı da aldık. Amil hayvan gibi asıldı dama.
Değil lan bu.
Evet, elma güzel mi?
Abi ekşi acı bir şey.
Evet, Amil beğendi. İlk defa böyle bir elma yedim diyor. Baya güzel tadı harbi. İçinde çekirdek yok. Büyük bir şey var.
Food blogger.
Tayyip'in fındık yiyişi gibi katır katır.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz diye merak ettim. İzleyemediniz.
İnsanlar ateş yakmış demek istemiyorum. Direkt ağaç yakmış lan. <laughs> Oduna bak abi. <laughs> iki metre. Bu eski usul geleneksel Eston salıncağı.
Tehlikeli.
Bu gittiğiniz her köyde bulun, bulmak mümkün bunlar. Kedilerin evinde bile var bu.
Devirmem mi?
Oo, bir tane daha değirmen çıktı.
Abi odunlar üç yüz yıllık düşün ya.
bin sekiz yüz altmış kanki. Çatılar yosun tutmuş. Her yer yosun tutmuş gerçi. Tam bir hobbit köyü. Şimdi Amil güzel bir noktaya değindi. <laughs> Değindi. Değindi. Sen diyor gidiyorsun diyor, avlanıyorsun diyor. Geyiği sırtlanıyorsun getiriyorsun diyor. Hanım evde diyor. Yemek yapıyor, çocuklara bakıyor diyor. Çocuklar burada baba baba diye geziyor. Ok, okçuluk falan, ok mok atıyorlar şeye. At falan biniyor. Önünde deniz. Balıkçılık. Gerçekten çok güzel ya bu adamlar. Bu adamlar yaşamış ya. Şimdi böyle anlatıyoruz ya. Aslında komşu köye geldi, karıma tecavüz etti.
<laughs> Aslında olan <laughs> aslında olan amcan gelip karını alıyor.
<laughs> Harbi. Her şeyi de romantikleştirmeyin. Aa, sahile çıkıyor burası. Burada bir dalga kıran var ufak. Aa, şu kayaları çok seviyorum Estonya'da ya. Çok güzel duruyor. Keli kokuyor dedi ve geri kaçtı. Bir şey hissediyor musun abi? Bence de kokmuyor. Yes, I want photo. Tekme. Oo, harbi kokuyor lan. Bok gibi bir koku geldi.
Bırak o.
Deniz baya temiz. Tallinn'de ilk defa bu kadar temiz deniz görüyorum. Baltık Denizi. Oğlum deniz anası da yok lan. İlk defa burada deniz anasız su görüyorum. Ha var şurada bir tane, hemen gördüm. Şimdi kamerada belli olacak mı? Oluyor. Ama normalde böyle adım atamıyorsun. Her yer deniz anası. Ördek mi bunlar? Değil, değil değil mi?
Abi kuğu değil mi?
Kuğu herhalde bunlar ya.
Kuğu.
Peki Allaturna'nın flamingo olduğunu biliyor muydun? Al işte öğrenmiş oldum.
Bilgiyle ne yapacaksın?
<laughs> Bu bilgiyle ne yapacağım?
Götüne sok.
<laughs> Bu da güzel bir ev dekore etmişler. Boyayarak.
Abi ben senin için topladım.
Ne yap onlar? Onlar yenmiyor lan, ye bakalım. Ye bakalım.
<laughs> Sen yiyeceğim.
Hayır lan, ben yedim bir kez onları da çok çirkin tadı. Erik ağacı gibi bir şey var. Onu deneyeceğim şimdi. Ama dene bakayım. Ne?
Erik yetişmemiş ama.
Erik mi? Erik. <laughs> Kedi de elma bulmuş abi. Şu an yemeği bedavaya getirdik. Elma ağacı da burada. Elma hırsızları iş başında. Amin aldın mı oğlum?
Abi diğeri daha güzel.
<laughs> Erik, erik güzelmiş bayağı.
<laughs> Kediye baksana.
Keli. <laughs>
<laughs>
Evet.
Bu arada bu aldığımız şeyler normal öyle. Hani gittiler milletin şeyini aldılar. Estonya'da bunlar normal. Millet zaten bu elmaları toplayıp evin önüne falan koyuyor. Herkes gelen geçen alsın diye. Bu benim elma ağacım. Yemeğin gibi bir kültür yok bunlarda. Bakın şimdi eviniz bu. Sabah kalkıyorsunuz. Geliyorsunuz, burada efsane ötesi bir göl var. Bu gölde yüzüyorsunuz. Tertemiz. Geliyorsun değirmenine, buğdayını buğdayını yapıyorsun. Oradan geliyorsun bu sazlıklara balığını tutuyorsun. Hayat bu ya. Vallahi hayat bu. İlk defa keçi tabelası görüyorum bir yerde.
Ben şu fasulye lan.
Oo. Allah, aha at düşüyordu lan. <gasps> Aa, aa, ulan kan kustu sandım.
Karpuz yok.
Abi karpuz yok, kan kustu sandım bak. Allah ceza.
Bayağı şişko oluyor.
Festival alanına geldik. Yiyecek, içecek satıyorlar. Şöyle soğanlar var.
Balık ekmek varsa yerim.
Vardır abi muhtemelen. Evet. Burada tütsülenmiş balıklar var. You want?
Elmayı toplamış burada satıyor.
<laughs> Abi diyor ki elmayı toplamış burada satıyor. Biz böyle şey yiyoruz bir saattir. Abi soğan. Bunların soğanları ünlü baya.
Abi millet deli gibi soğan alıyor.
Harbi ha.
Soğan.
Şu şeyde değnekli yürüme falan var. Oğlum çok güzel bir yere denk geldik lan şu an.
С утра, пока темно, весь мир еще в постели. Чтобы понять, куда идти, чтобы понять, зачем идти, без колебаний времени.
Dayının biri Rusça yardırıyor. Bu yaşlılar klasik kıyafetlerine giymiş hepsi. Çok tatlılar.
Я не хотел тянуть баржу, поэтому я хожу, брожу.
Burada yemek yapıyorlar. Pancake.
Если дойду до конца земли, пойду профись по морю.
<laughs> Herkes bana çok garip bakıyor.
Если сломается аппарат, стану пиратом и буду рад. Без колебаний пробью линкор, но флот не опозорю.
Keli balık almak istiyor. Burada direkt şöyle. Only cash? Maybe you can ask. Sadece nakit ödeme var sanırım. Ama herhangi bir sebebi var mı bilmiyorum ama çocuklar çivi çakıyor burada. Burada çorba aldık. Ee, Lõhe somon.
Bir de piraşka aldım.
Ha, okay. Somon çorbası.
Kui tahate sidrunit ka peale.
beş euro. Üstüne diyor limon sık diyor.
Soola ka, et kui, kui on soolasema maitse.
Hı hı. Mata video. <laughs> Mata video YouTube YouTube Eesti.
Seal on prügikast ka, kui tahate.
Evet, şimdi somon çorbası yiyorlar. Ben kahve içiyorum. Amil Bey, çorbanız nasıl? Beğendiniz mi efendim?
Bayağı balık kokuyor.
İyi ama tadı değil mi? How is your soup? Soup mu çıkarayım?
Aynen.
Ha, ekmek. Okay. Bu burada gördüğümüz en büyük değirmen şu anda. Restore edilmiş olabilir çünkü üstündeki vidalar parlıyor ama çok sağlam. Burada atla da gezdiriyorlar. Yeah. But look, he, he looks good actually. Oh, they have dog too. Ve çok tatlı. Şurada yalak gördüm. Bizim orada yalak derler bunlara. İneklerin, hayvanların su içtiği yer. Bu eski kuyu sistemi. Bizim Türkiye'de var gerçi hala.
Ulan yirmi dört saat yiyorlar ya.
Vallahi ineklerde doyma hissi yok. Onu biliyorum da bunlarda var mı? Koyunlarda onu bilmiyorum. Bu şey odun yeri. Aynı bizim köy gibi. Anneannemlerde falan da böyle kapı var. Bu ne? Ulan Amil, bu ne acaba? Okçuluk diyorduk harbi, olmasın. Kelly, what is this? Kelly görmüyor ki oradan. Abi, ağacın kabuğunu çıkarmışlar burada.
Abi içinde semaver değil mi lan?
Aç bakayım. Var, açılıyor mu? Aha, açılıyor.
Semaver lan bu.
Yok lan. Odun, odun yanar abi.
<laughs> Odunla yapılmış. Bir şey yakılıyor ama şimdi.
Oo, bu çıkışta garip hediyeler var. Fareler. Kelly, what is this? I always see this. <gasps> Bu gırtlak şey değil mi? Aa, bu bizim Türk enstrümanı lan. Gırtlak şey bu. Biliyor musun bunu?
O ne bu?
Parmobile.
Oğlum bu Türk enstrümanı.
It's not your instrument.
Oo. It is.
No, it's not.
Should I buy this?
You don't know how to even play it.
Should I buy this? Yeah, I will buy this. Bunu alacağım. Bir tane gırtlak. four euro. Şunu öttürsene Ahmet. Ahmet, şunu öttürsene. No. Kelly, you do this. Amil bozuk mu diye değiştirdi.
elli eurosu var yani.
Yok la, ucuz bunlar da öyle şey. Bu da güzelmiş. on iki euro ya. on iki euro veremem. Ha, bunu aldım ya. Gırtlak şeyi. Gırtlak mı? Ne diyorlar? Hatırlamıyorum. Bir saattir gırtlak gırtlak diyorum ama. I'm show this. This green one. Gerçek oyuncaklar burada.
altmış euro.
altmış euro mu? Delirme. Oo, harbi lan elli dokuz euro.